Satranç'tan herkese merhabalar. Şimdiki bakacağımız oyun Magnus Carlsen ile Anish Giri arasında oynanmış bir maç. iki üç ay önce daha yeni oynandı Dünya Blitz Hızlı Satranç Şampiyonası'nda. Carlsen beyaz taşlara C dört oynamayı tercih etti. İngiliz açılışı Dünya Şampiyonu maçında da bayağı çalışmıştı. E beş oynadı Anish Giri. At C üç, at F altı, at F üç, at C altı ve E dört sürüşünü tercih etmiş Magnus Carlsen. Normalde C dörtte piyonumuz varken hani kolay kolay E dört sürmeyin deriz. D dört karesi zayıflar, siyahlar fil çarpı C beş çıkabilir falan filan. Ama siyahların çok güzel bir burada, e, siyahların fil C beş hamlesinde beyazın çok güzel bir karşılığı var. Eski gececilerden kimler kaldı diyorum. Tam da burada saat de gece üç olmuş. E, siz uyurken bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Yarın e, buluşacağız Akmerkez'de biliyorsunuz, e, satranç severlerle. E, o sırada buluşmaya gelemeyenler videosuz kalmasınlar diye e, uyumadan önce şu videoyu çekeyim dedim. E, fil C beşe beyazların hamlesi çok güzel. At çarpı E beş. E, bu tarz konumlardaki tematik hamle. E, fille at yan yana gelir ve D'deki piyon D dörde sürülür. Ama e, güzel olmasının diğer bir sebebi Magnus Carlsen'in sonraki hamleleri düşünmesi. At çarpı E beşe at çarpı E beş, Magnus D dört ile çatal atmış. Burada fil B dört oynanmış. Normalde bu tarz çatal konularında fil D altı da çekilebiliyor. Ya da fil B dört gelinebiliyor. Fil B dört gelindikten sonra amaç ne sevgili dostlar? Amaç at çarpı E dört planı. Yani E dörtteki piyona saldırmaya çalışmak. Fil B dört, D çarpı E beş, at çarpı E dört. Şimdi e, hani siyahlar C üç karesine saldırdığı için böyle göze hoş gelebilir. Ama her zaman göze hoş gelmek o kadar da iyi değildir. Burada Magnus vezir F üç çıkmış direkt. E, şimdi vezir F üçten sonra ata saldırıyor. Atın kaçabilecek bir yeri yok. G beşe gidemez. Yani mesela burada G beşe gittiği durumlarda bu at hiçbir yere gitmiyor. Yani vezir H beş oynayabiliriz. Vezir G üç oynayıp ata saldırabiliriz. E, at çarpı C üç almış yani Anish Giri. B çarpı C üçten sonra bu sefer fil istekti ve fil E'ye dönmüş. Şimdi konumsal değerlendirme yaparken e, tabii ki piyon zayıflıklarını inceleyeceğiz. Yani buradaki piyonlar duble ve yalnız kalmış hem B'de hem D'de. Bu piyonları destekleyen herhangi bir piyon yok. Ama Magnus Carlsen oyun sonuna girmeyecek. Her ne kadar oyun sonunda bir dünya markası olsa da Carlsen oyun sonuna girmeyeceğim ben diyor. Çok güzel bir fikirle oynuyor. Videoyu durdurup lütfen fikri bulmaya çalışın. Magnus Carlsen burada vezir G üç oynamış. Vezir G üçten sonra amaç ne? G yediye saldırmak. Şimdi rok atarsa siyahlar fil H altı, iyi akşamlar Türkiye. Yani G yedideki piyonu koruyamıyoruz. G altı sürersek F sekizdeki kale gitti. E ne yapacağız? Matı koruyamıyoruz. Mecburen G altı sürmüş. Anish Giri Magnus Carlsen durur mu? Durmamış. Direkt fil H altı yapıştırmış. Kısa roku da engelliyor şu an. Ee, Yani kısa rok atamayan siyahlar nefes almak için, oyuna biraz daha taş çıkabilmek için D altı oynamış burada. Sizin başka bir öneriniz var mı? Bakayım makine ne diyor? Evet, sıfır nokta yedi makine beyazda üstünlük veriyor. Bu da fil F sekiz belki denenebilir de diyor ama fil F sekizde de fil G beş var basitçe. Vezire saldırıyoruz. Fil E yedi gelindiği zaman H dört oynanıyor. Bu H dört de çok önemli bir fikir. Eğer fil çarpı G beş alınırsa H çarpı G beş, hem F yedideki piyon geri kaldı hem de H yedideki piyonun ciddi bir baskı var. Yani siyah hiçbir zaman rok atamayacak. Rok attığınız an vezir H üç mat tehdidi ya da vezir H dört. H beş süremiyorsunuz, geçerken alma alabiliyorum. E, F altı at yok. Her zaman söylüyorum, F altı atın olmadığı konumlarda şah kanadı inanılmaz zayıf. Bu H çarpı G beş fikrini unutmayın. Şimdi dolayısıyla burada fil H altıyı fil F sekizi oynamamış, D altı oynamış aynı kere. Ve Magnus burada bence çok güzel bir hamle yapmış arkadaşlar. Bir kere daha lütfen videoyu durdurun ve bulmaya çalışın. Carlsen burada ben sakin bir şekilde oyunu kazanacağım diyor ve satrancın üç temel kuralını uyguluyor. Gelişim, gelişim, gelişim. File iki oyuna taş çıktı. D beş alırsan al diyor. Çünkü bakın D çarpı E beşe kalede bir ünlem var. Şimdi fil D yedi kapatmak zorundasınız. Bu sefer de C beş. Şimdi fil C dört de gelinecek. Hamle yok. Yani fil G dört gelinebilir miydi? Gelinebilirdi. Çünkü F beş sürüşü mantıklı değil. E beş sürülebilirdi. Yani E beş karesi boştaydı. Yani burada fil G dört de mantıklı. D yediye saldırıyoruz. Fil alamıyor. Açmaz var. F beşe de direkt vezir F beş, E beş var. Kale boşta. Ortalık inanılmaz dağılıyor. Fil E ikiye D hattının açılmasını istememiş siyahlar ve fil E altı gelmiş. Acilen vezir D yedi uzun ok atmalıyım diyor. Mantıklı. Yani şahı uzun ok atıp kurtarmazsa her an başına büyük olaylar gelebilir. Kale D bir oynamış Carlsen. Basitçe A B'deki kaleyi D hattına gelmiş. Açmaza geldi. Vezir D yedi siyah planına sadık kalıyor. Ben uzun ok atacağım diyor. Magnus Carlsen oyunu açmak için E çarpı D altı almış. C çarpı D altıya da kısa rok atmış. Artık oyundaki son taş olan H bir'deki kaleyi de oyuna gelmiş oldu. Uzun rok atmış beyazlar ve Carlsen'den yine plansal anlamda, stratejik anlamda her hepimize çok güzel mesaj ileten bir hamle. Beyazlar burada file üç gelmiş. Gayet sakin ama bir o kadar etkili bir hamle. Bakın H altıdaki filimiz hiçbir şey yapmıyor. Artık kısa rok da atılmayacak. Çünkü uzun rok atıldı. E, H altıda hiçbir işe yaratmayan filimizi E üçe geliyoruz ve böylece zayıf olan A yedi karesine bakıyoruz. E, F üç B yedi çaprazı da zayıf. Büyük ihtimalle Carlsen E ikideki fili de F üçe çekecek ya da veziri F üçe çekecek. Bir şekilde hem bu çaprazdan hem bu çaprazdan ve açık olan diğer bir hat olan B hattından gelerek şaha doğru saldırısını kuvvetlendirecek. File üç gelmiş. A yediye saldırıyor. Vezir A dört direkt savunmuş siyahlar. Vezir F üç bu çaprazda ele geçirilmiş. Vezir C altı geri gelmiş Anish Giri. Magnus Carlsen vezir F dört, ben veziri kesmem diyor. B altı sürüşü gelmiş Anish Giri'den ve tüm beyaz kaleler artık tamamen zayıflamış durumda. Magnus bakın hem B hattını hem de buradaki çaprazı açmak adına çok güzel bir hamle daha yapıyor. İsterseniz videoyu durdurun. Direkt A dört sürmüş. Hiç uğraşamam seninle kardeşim demiş. A beşten sonra B A beş, e, A yedi düştü. Kale B birden sonra B altı da açık.
Ee, Anish Giri savunmaya taş çıkmak adına kale D yedi gelmiş. Duruma göre H sekizdeki kaleyi de ben D sekize gelirim diyor. Ee, bir savunmaya katarım diyor. Bakın tekrar söyleyeyim. Eğer siyahlar vezirleri kesmeyi, değişebilmeyi başarırsa oyun sonunda buradaki piyon yapısı çok kötü. Yani Carlsen bunun farkında olduğu için zaten vezirleri kesmedi biraz önce. Vezir F üç, vezir F dört geldi. A beş sürüşü gelmiş Carlsen'den oyunu açmak için ve burada Anish Giri hiç çekinmeden B çarpı A beş almış. Şunu sorabilirsiniz. Almayıp ne yapacaktık? Mesela şah B sekiz oynarsak basitçe A B altı, A çarpı B altı, yine kale B bir, B altıya saldırıyoruz. Kale B yedi ile savunmaya çalışırsanız basitçe kale B dört, buradaki kale de B bire gelecek ve B altı karesi artık savunulamayacak. Yani fil D sekiz ile falan tutmaya çalışırsanız bu sefer fil F üç. İyi akşamlar Türkiye, bu sefer beyaz kaleden bir şiş var. Yani siyah kaleyi tutacağım derseniz bu sefer beyazlardan saldırıyor. Magnus Carlsen bunların hepsini gördü tabii ki. B çarpı A beş almış Anish Giri. E, piyon sayısına baktığımız zaman siyahlar bir piyon önde ama e, beyazın saldırısı çok etkili. Kale biri direkt yapıştırmış Magnus Carlsen. B hattı artık. E, kalede E üçteki fil de çok etkili. Magnus'un tek çözmesi gereken şey F dörtteki veziri nasıl daha aktif kullanabileceği ve E ikideki fil nasıl aktif kullanabileceği. Siyahlar kale C yedi gelmiş. Amaç ne? Bakın D yediden bir nefes alma yeri çıkmak. Ee, hani şah D yediye gelecek. Bu kale D sekize, belki şah E sekize gelecek. Ve böylece şah güvenli alan olan e, hani kısa rok atılan tarafa, yani şah kanına doğru gitmek istiyor. Tabii Magnus Carlsen burada e, bugünün dördüncü sorusu, yani bu videonun dördüncü sorusu inanılmaz bir hamle yapıyor. Videoyu durdurup kesinlikle bulmaya çalışın. Carlsen burada madem sen diyor şahını kaçacaksın buraya. Tabii ki bu kaçışa ben izin vermemeliyim diyor ve C beş sürüşünü gerçekleştiriyor. Yani buradaki piyon fedası da çok etkili bence. Bakın A beş sürüşü de etkiliydi B hattını açmak için. Şimdi C beş sürüldü. Amaç ne? D hattını açmak. Eğer burada C beşi almayıp siyahlar D beş gibi bir hamleyi tercih ederse bakın basitçe fil B beş vezire saldırıyoruz. Vezirin kaçabilecek hiçbir yeri yok. A sekize dönmek zorunda. Fil A altı şah. Kale gelirsek C altı terk. Şah B sekiz zaten gelemiyoruz. Şah D sekiz oynamak zorunda. Buna da vezir E beş gibi bir hamle var. Bu sefer buradaki kaleye saldırıyoruz. Eğer bu kale E sekize gelip savunmaya yardım etmek isterse bu sefer fil F dört, hem vezir hem fil H iki B sekiz diagonalinden inanılmaz derecede saldırıyor. Buradaki kaleyi vermeyeyim ben deyip kale D yedi çekerseniz de kale B sekiz şah var. Vezir çarpı B sekizden sonra vezir çarpı B sekiz çok şık bir mat var. Ee, bu siyah kalelerdeki zayıflıkları gören Anish Giri buradaki varyantta girmiyor ve D beş sürmüyor. Onun yerine D çarpı C beş alıyor. Buradaki piyondan rahatsızlık duymuş. Carlsen bakın artık beyaz kalelerin oldukça zayıfladığını görüyor ve hemen file F üç çekiyor. Aynı şekilde file beş hamlesi de mantıklı olabilirdi. Çünkü file beşe de bu vezirin nereye gideceği belli. Yine A sekize dönmek zorunda gibi bir şey. Yine file altı şah var. Aynı fikirler yine var. Vezir Bey dönerseniz bu sefer fili açarak sıkıntılar oluşturabilirim. File A dört gibi.
Magnus Carlsen burada fil F üç gelmiş. Hem E üçteki fil bu çapraza bakıyor, F üçteki fil bu çapraza bakıyor, vezir de bu çapraza bakıyor. Yani çapraz giden taşların gazabı videonun başlığı çıkmış oldu. Fil F üçe vezir D altı gelmiş siyahlar ve artık Magnus yine veziri değişmeyecek tabii ki. Çünkü vezir D altı, fil D altıdan sonra bakın makine değerlendirme çubuğu birden sıfır yaptı. Dengeli hale getirdi konumu. Çünkü vezirin olması bu konumda beyazları üstün kılan şey, unsur. Vezir D altıya Magnus vezir kesmemek için vezir E dört oynadı. Arkaya ısınmanın derdinde. Kale D sekiz oynadı. Anish Giri şah D yedi, şah E sekiz ben kaçarım diyor ama Magnus Carlsen basitçe kale F D bir oynadı ve ben, e, burada, e, şahın geçmesine izin vermem dedi. Gayet yeterli bir hamle arkadaşlar. Çünkü kalenin kaçabileceği, vezirin kaçabilecek bir yeri yok. Yani mesela vezir A altıya kaçarsa bu şekilde. Vezir A sekiz direkt bir hamlede mat var. E, vezir şimdi nereye kaçacak arkadaşlar? Hani kaçabilecek bir yer görmüyorum ben. E, fil D beş belki kapatabilirsiniz. Ona da direkt kale çarpı D beş alırız basitçe. E, bu da olmuyor. Vezir B altıya giderse zaten boşta hiçbir hamle yok. Bu sebeple kale F D bir hamlesini Anish Giri vezirini kaybettiği için, e, terk etmiş <laughs> sevgili dostlar. Carlsen Blitz'te çok güzel bir galibiyet almış. Akşam yirmi iki sıfır sıfırda Carlsen bu arada bir artı sıfır bir dakika düşünme süreli de Lichess'te bir turnuvaya katılacak. Ee, hani Amerika'da okuyan şu an arkadaşım Cemil Caner Marandi de, e, Büyük Usta Cemil Caner Marandi de oynayacak aynı turnuvada. Yayında bir, biz beraber olacağız onunla birlikte. Umarım Carlsen'i akşam yirmi iki sıfır sıfırda yener diye tahmin ediyorum. Ee, yani o şekilde temenni ediyorum. Sizler de bizi yalnız bırakmazsanız memnun oluruz. Ee, akşam yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.